Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlere Donchian kanallarını nasıl kullanabileceğinizi uygulamalı olarak göstereceğim ve uygulamalı teknik analiz eğitim serimizin bir diğer videosunu izlemiş olacaksınız. Videoya geçmeden önce bir uyarı geçeyim. Uyarıyı da aldığımıza göre şimdi isterseniz küçük bir hatırlatma yapayım. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz TradingView indikatörlerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Şimdi geçebiliriz. Şu anda ekranda Bitcoin Tether paritesini Binance'da açtım. Bir saatlik mumları seçtim ve indikatörlere girip Donchian Channels yazıyorum ve ardından tıklayıp açıyorum. Şimdi Donchian Channels tıpkı Bollinger Bandlarına çok benziyor. Üst, orta ve alt çizgileri var. Aralarını maviyle boyamışlar. Orta çizgi ise turuncu. Bunların hepsini ayarlardan değiştirebilirsiniz. Peki bu çizgiler ne anlam ifade ediyor? Çizgilerin anlamı şu. Eğer Donchian kanallarında yirmi uzunluğu seçerseniz ilgili fiyatın son yirmi gündeki en yüksek ortalamasını ve aynı şekilde ilgili fiyatın son yirmi gündeki en düşük fiyat ortalamasını verecektir. Alt çizgi ve üst çizgi. Orta çizgi ise bu ikisinin ortalamasını alır. Örneğin en yüksek fiyat yüz ise alttaki de diyelim ki elli ise yüz artı elli, ortası yetmiş beş olacaktır ortadaki çizgi. Peki burada nasıl al sat yapacağız? Buna geçelim isterseniz. Eğer fiyat ortadaki çizginin üstündeyse yükselmeye eğilimlidir. Bu bir alım sinyali, alım fırsatı, alım şartı olarak kabul edilir. Aynı şekilde fiyat alttaysa, orta çizginin altındaysa bu bir satış sinyali olarak, satış yeri aranması olarak kabul edilir. Yani biz fiyata bakacağız. Eğer Donchian kanallarının altındaysa bu fiyat demek ki düşüştedir. Buralarda bir yerde satmalıyım diye düşüneceğiz. Ve aynı şekilde fiyat üstteyse fiyat yükselmeye eğilimli. Bunu almak için doğru bir yer bulmalıyız diye düşünmeliyiz. Fakat bazı dikkat etmemiz gereken noktalar var. Gördüğünüz gibi Donchian channel'larının gördüğünüz gibi üst band çizgisi sabit bir şekilde ilerlerken fiyat oynamıyor. Hep sabit bir şekilde hallediyor. Aynı şekilde alt band çizgi de sabit bir şekildeyken fiyat hep volatilite yok yani. Bu yüzden buralarda pozisyona girmek karlı bir sonuç doğurmayacaktır. Fiyatın her zaman ama her zaman yukarıya doğru yöneldiğini görmemiz gerekiyor. Yani Donchian kanallarının yukarıya doğru yöneldiğini görmemiz gerekiyor alım fırsatı için. Aynı şekilde satış için de aşağıya doğru yöneldiğini görmemiz gerekiyor. Fakat bunların hepsi dediğim gibi ekstra birer şart. İsterseniz şimdi sizlere bunda ne demek istiyorum onu göstereyim. Uygulama olarak denemiş olalım. Öncelikle bunu kapatıyorum ve Ultimate Uzman Data indikatörümüzü açıyorum. Ardından ayarlara girip aşağıya inelim bir. Ve şuradan Donchian Channels'ı görüyorsunuz. Donchian Band'lerini aktifleştirmiştim. İsterseniz bir alım için bir şart deneyelim Bitcoin'de. Eğer fiyat upper band'in içindeyse al dedim. Eğer fiyat lower band'in içindeyse sat diyeceğim. Basit bir strateji olacak. Bakalım yani sonuç nasıl olacak? Biraz da incelemiş oluruz. Şu anda geldi sonuçlar. Gayet iyi. yüzde iki yüz kırk dört falan geldi. yüzde yirmi beş karlılık oranı var. Çünkü çoğu zaman fiyat şuralarda bile al sat yapmış gördüğünüz gibi. Bu dediğim gibi karlı bir sonuç doğurmayacaktır.
Fiyat eğer orta çizgideyse ya da üst ve alt bantların çizgileri sabit bir düzlemde ilerliyorsa buralarda al sat yapmak karlı sonuçlar doğurmaz. Ama tam tersi, gördüğünüz gibi şurada bir al, alım işlemi gerçekleşmiş ve fiyat yukarıya doğru kırılmış. Bekliyor, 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 satmıyor, satmıyor. Ta şurada aşağıya kırdığı anda satıyor. Örneğin bu gayet karlı bir trade haline gelmiş. E, Birçok kişi tanıyorum. YouTube'dan da izliyorum. Sadece Donchian kanallarını kullanarak al sat işlemi yapanlar. E, bu insanlar nasıl yapıyor? Dediğim gibi takip ediyorlar. Donchian Channel yukarı kırdıysa alıyorlar. Ve aynı şekilde aşağıya girdiği anda da satıyorlar. E, burada gördüğünüz gibi birçok al sat işlemi gerçekleşmiş. Ve al sat işlemleri gerçekleştiği için bunlar hep zararla kapatıyor. E, sonuç olarak kar elde edemezsin. Karla kapatsa bile çok fazla kar elde edemiyorsun. Ama dediğim gibi tavsiyem, size tavsiyem bunu her zaman destek indikatörü olarak kullanmanız. Ekstra farklı indikatörler ekleyerek daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Örneğin ben buraya bir M A C D indikatörü eklersem alım şartlarına daha farklı sonuçlar elde edebilir miyiz bakalım. yüzde yirmi yediye çektik kar oranını. Daha farklı şeyler ekleyelim. Mesela bunu kaldırayım. Stokastikte K çizgisinin D çizgisinde olması şartını ekleyelim. Bakalım orada nasıl bir durum ortaya çıkacak. Şu anda çok fazla fark etmedi. Örneğin Ichimoku'da fiyatın Tenkan-sen çizgisinin üstünde olmasını da ekleyelim bu şarta. Bakalım burada nasıl bir durum ortaya çıkacak. Üstüne bir de Kijun-sen'i de eklemek istiyorum. Belki de karlı bir sonuç ortaya çıkabilir. Kar biraz daha düştü. Fakat isterseniz bir de Kijun-sen denklemini alalım. Şu aralıklarda artık alsat yapmamaya başladı fark ettiyseniz. Şu aralıkta alsat yapmıyor. Şurayı da kaldırmak istiyorum. Daha da fazla geliştirmek için daha fazla şart eklememiz gerekecek. Dediğim gibi tek başına bunu kullanarak da çalışabilirsiniz. Ama her zaman karlı bir şekilde değil. Bunu botlarınıza entegre edemezsiniz. Direkt Donchian Channels'la al sat yap diye entegre edemezsiniz. Birden fazla şartı bir araya getirip onların sonuçlarını yazmanız gerekiyor. Örneğin Tenkan-sen Kijun-sen'in üstündeyken de bir deneme yapalım. yüzde yirmi beş de profitable. yüzde yirmi yediye çıktı. Daha karlı bir şey ortaya çıktı. yüzde yüz yirmi ikilik bir kazanç söz konusu. Dediğim gibi daha da arttırmamız mümkün. Örneğin Chikou Span'i kontrol edeceğim alım için. Çok düşük bir ihtimaldir. Daha da düştü gördüğünüz gibi. Karımız arttı açıkçası ama yüzde otuza çıkardık bu profitable'ı. Örneğin bir de isterseniz aşağıdan bullish engulfing candle'ları seçeceğim. Belki de bir yarar olabilir. yüzde otuzluk kazanç oranı yüzde otuz üçü çıkardı. Gayet güzel. Bu şekilde Ultimate Strateji indikatörünü de kullanarak farklı stratejileri bir araya getirip birden fazla alım ve satım şartını oluşturabiliyorsunuz. Ve sonucunda farklı karlar, farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Donchian Channel'larını bugün sizlere anlattık. Umarım kavrayabilmişsinizdir. Umarım bunu da indikatörlerinize, indikatör listenize, kategorinize ekleyebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve daha fazla videonun gelmesi için abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Son tekrardan bir hatırlatma yapayım. İndikatörlerimize, ücretsiz indikatörlerimize ve içeriklerimize erişmek için açıklama kısmındaki linke ulaşabilirsiniz. Teşekkürler, kendinize iyi bakın. Başarılı trade'ler.